Bütün yüreği güzel dostlara selamlar ve sevgiler. Evet arkadaşlar, bugün de trio dikey kalıbımızı yapıyoruz. Valla bu ölçü ipimizi böyle çektiğimiz zaman direkt böyle ölçüye gelmek zorunda. Ömer, ne yapıyorsun Ömer?
Ne yapayım? Milleti izliyorum.
Çalışmıyorsun, boş boş geziyorsun. Çalış. Evet, bütün yüreği güzel dostlarımıza selamlar ve sevgiler olsun.
Gelmez değil mi?
Evet, evet. Ne oluyor burada? Aman Allah'ım, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar, inşaatın an ve anlık duygularını sizlere aktarmaktayız. Şimdi güzel güzel dostlara selamlar ve sevgiler. Arkadaşlar, bir parça kalıbı getirdik, 10 kişi yerleştiremedi ya. Vallahi billahi. Ha, bu nedir he? Ha, bu nedir he? Ha, bu nedir he? Arkadaşlar, bir de yağmurumuz da var bu arada. Yağmur da yağıyor yani. Yağmur var ya, yağmur. Yağmur da yağıyor.
Yok, kara kara batmani, kara kara tadxin bir hat ke.
Çetece. <laughs> Sen ne diyorsun ay kelboy? <laughs> Sen ne diyorsun ya?
Bu şer, şer. Treta guru.
Güzel güzel dost. TikTok'a. Ha, o YouTube videosudur. YouTube'da kendini görürsün, akşam izlersin. Bir boka yaradığın yok zaten. Evet arkadaşlar, gene kalıp geliyor. Bu da karşı asansörden geliyor. Evet, bu da bizim ağır abimiz abi.
Erdal abi, alttan sonra Erdal abi.
Bütün yüreği güzel dostlara selam arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vay vay ciğerim, vay ciğerim. Arkadaşlar, bu işler böyle oluyor. Gördüğünüz gibi bak, bak, bak. Evet, Harziye mi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi gördüğün gibi çalışıyoruz kanka.
Hele bir anlık bize duygularını anlat. Duygun var mı? <laughs> Sen duygu taşımıyor musun?
<laughs>
Vay, bu da Yakup Gürçü. Vay Yakup Usta. Sen he. Sen he sen. Öyle. Ulan Yakup Gürcü.
Şer şer.
Bir bu.
Were were abi biraz geldim bro were.
Az bir şey az.
Bedenam cedi gazi.
Abi bu.
Yarım saatim var gel.
Arkadaşlar bunu bu şekil ipe getirip ayarlıyorlar. Gördüğünüz gibi bu şekil bu ipe geliyor. Tamam mı? Şimdi bu ipe geldi. Şimdi bunun şakürünü alıp bunları dübeleyecekler. İç tarafını da o şekil sağlayacaklar. Gördüğünüz gibi. Vallahi öyle yani. Gençler ne yapıyorsunuz gençler ya? İyice içinden geçtiniz buranın.